Marifethane Tasarım Atölyesi'ne hoş geldiniz. Ee, bu videoda size tamir edilmem istenen bir e, yatağını göstermek istiyorum. Zeybek yatağını. Ee, uzun süre, şöyle çevireyim, uzun süre yatmış bir yatağın bu. Ee, buna basit bir sap yapacağız. O şekilde istendi. Ee, orijinali gibi karmaşık bir sap olmayacak. Ee, videonun devamında bitmiş halini gösteririm size. Şimdilik bu kadar. Tekrar merhaba. Ee, videomuzun bu devamında kılıcımızın tamamlanmış halini göstermek istiyorum. Ee, kılıcımızın üzerinde ilk elimize aldığımda e, paslı bir tabakası vardı. Bu paslı tabaka kaldırıldı. Ee, tabii ki orijinal e, patinesine zarar vermeden, orijinal haline zarar vermeden. E, temizlendikten sonra üzerindeki e, gümüş kakma kalem işi daha da bir ortaya çıktı ve e, Süleyman'ın mührü ortaya çıktı. E, daha önce gözükmüyordu. E, ve sapını yeniledik kılıcımızın, yatağını. E, aslına en uygun, yakışacak biçimde e, bir sap ile e, kılıcımızı tamamlamış haldeyiz şu anda. E, İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Yatağanın sahibine tesliminden önceki son hali. Süleyman'ın mührü.